Madem gizliniz saklınız yok, niye dükkana geldin? Niye Serkan'la görüştünüz mü görüşmediniz mi diye sordun?
Bahar'cığım, sen öyle ballandıra ballandıra Serkan'la aramızda bir sır var deyince ben de önemli bir şey sandım. Yanılmışım. Zaten senin Serkan'la aranda önemli ne olabilir ki?
Aslında var. Değil mi Serkan?
Öyle mi? Neymiş o?
Serkan Alp'e gizli gizli ders çalıştırıyor. Bunu bilmiyordun herhalde.
<laughs> Yani birisi kocam, diğeri de en yakın arkadaşım. Bilmemem mümkün mü?